Bugün pazar, sabah saat şu anda 6.30 kalktık ve arkadaşımız bizi almaya geliyor arabayla. Şimdi bugün de bir pazar avı yapacağız inşallah.
Evet, bugün 19 Kasım 2023. Bir pazar sabahı yine <clears throat> dostlarla birlikte av bahane, muhabbet şahane.
Söyleme söyleme.
İnşallah bugün yine bir kazasız belasız domuz avı yapmayı düşünüyoruz.
Ne mikrofona laf.
Hayırlısı. Allah rast getir.
Nasıl?
Şöyle
Mert Usta,
Amin inşallah.
tutsana telefonu.
sen ne diyorsun?
Vallahi domuz vuramazsam bugün zihniyi vuracağım. Sonra kim vurdu diye aramayın, tamam mı?
Ben öyle bir şey yok onda öyle öyle.
Katil!
Niyetimiz o yani.
Aha şurada, aha burada. Kardeşim siz ne diyorsunuz? Olur mu bir şeyde?
Bakacağız.
Bakacağız. Kimin domuzu daha büyük göreceğiz.
Bakacağız. Göreceğiz.
Toros da geldi diye civata sanmayın. <laughs> Mehmet Bey ne diyor?
Rastgele.
Rastgele.
Bahri.
Bahri Bey gel şöyle ya.
Bahri Bey. Günün kahramanı.
Evet Bahri Bey bugün bize av yaptıracak olan arkadaşımız. En azından inşallah. İnşallah. Nasip bakalım.
Bu arıların olduğu yerde biz sürekçileri indireceğiz, tamam mı? Burası şöyle. Bura Aktaş Karakise'nin yolu, burada Kızolu'nun yolu. He, tamam. Yok. Arkadaşlar anlaşılmayan bir şey var mı burada?
Yok abi.
Şura çöğürdeğin ora. Burada kayalar var.
Sinan.
Bu kayalara yirmiciler duracak. Şu aşağıdan buraya doğru burayı komple keseceğiz. Bu yola doğru da keseceğiz. Bir iki tane de şuraya yola bırakın. Aşağıdan.
Evet.
Tamam.
Tepelerle mi kesecek abi?
He? Şimdi bak şu üstte çöğürdekten yukarı şöyle keseceğiz. Burada kayalarda yivliciler olacak.
Aynen komple kesecek abi.
Şu yola doğru da keseceğiz. Kışlacığın ters atlamasın diye. Şu yola da bir iki yere inen yerleri biliyorsun sen. Oraya abi iki tane adam bırakın. Sürekli buradan girdi. İlk posta köpekler gelince herkes köpekleri tutsun.
Aynen.
Önüne buradan bu tarafa köpek geçirmeyin. Burada domuz çıkmazsa yönümüz bu tarafa ya. Az ilerleyeceğiz 500 metre. Orada açıklık var yine o yaylaların olduğu yer var ya.
Evet.
Köyde. O yaylaların olduğu yere bir postada şöyle Kızolu'nun üstüne doğru kesilecek. Aynı şekilde eğer duman kalkarsa, duman kalkmazsa itleri tutuyor.
Aşağı dönüyor.
İşte aşağı dönüyor, tamam mı?
Evet.
Bu kez de nereye keseceğiz? Ana yola doğru keseceğiz. Herkes yerleri biliyor. Bir postada o kayaların
İki kişi 20. Zaten oraya ikinci postada çakırız. İlyas abi senin araba kaldıysa o aşağı doğru inecek.
Biliyorum.
Köy tarafından gelen yama yatacak.
Abi o şeyde aşağıya bir köşe var.
Orası çok atış yeri var. Evet.
Oraya dönünce mi?
Evet.
Dalın üstüne çıktıydım ben oraya yattım.
He. Oraya 2-3 tane zaten geçen yerler belli. Ses disiplinine dikkat edin. Bunlar geliyor mu bari? Bir son kez ara. Gelmiyorsa gidelim.
Şimdi arkadaşlar şurada attılar. Sürü geldi herhalde ya bir tekleme geldi. Tam şu zirvedeki arkadaş iki el attı.
Şimdi biz de heyecanla bekliyoruz bakalım. Sürü şu aradan çıkarsa şöyle. Şuradan gelecek şöyle şuradan. Evet, telsizden söylediler. Tekleme gelmiş, arkadaş vurmuş.
Aferin oğlum. Aferin paşa. Aferin oğlum. Aferin oğlum.
Köpeğimizin biri geldi. Bir tekleme vuruldu.
Ari. Ari.
Şu anda arıyor köpek. Evet, şimdi 19 Kasım kardeşimiz Monza Highlander ile ilk domuzumuzu vurdu. Bugün ilk teklememizi vurduk ve bayağı da iyi bir tekleme. 5 yaşında var herhalde. Elinize sağlık. Bayağı büyükmüş. Bu da kurtların yediği domuzun yünleri. Şöyle karda yağmış hafif hafif. Güzel bir av oldu. Bir domuz yıktık. Köpeklerimiz şu çukurda domuzu buldu şimdi. Ya tekleme kaldıramıyorlar. 6 tane köpek var ama yürütemediler. Şu çukurda kaçtaki küçük kayaların orada bekliyoruz. Bakayım gelecek mi?
Hadi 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 hadi. Vur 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 vur. Hadi oğlum. Hadi oğlum, hadi hadi. Hadi oğlum, hadi. Hadi hadi hadi. Kap oğlum, kap. Kap oğlum. Kap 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 kap. Hadi oğlum. Hadi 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 hadi. Hadi. Hop hop hop. Hadi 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 hadi. Hadi oğlum. Hadi.
Şimdi domuz avında Murat abimin
Çıkarttık ya abi, var ya burada.
Onu açma. Benimkileri buradan devam et.
bizim için hazırladığı bal, tereyağı, çemen. İlyas ustamız ekmeğimizi kızartıyor. Şöyle. Hakan Usta da yiyici.
Merhabalar.
Evet. Ateşimizi neyimizi yaktık. Ondan sonra aç karnımızı Murat abimizin sayesinde sponsoru bugün sağ olsun.
Çal,
Teşekkür ederiz. İlyas Bey elinize sağlık efendim.
Afiyet olsun.
Oo.
Ekmek arasına öbür ekmeğe ver abi.
İçecek içecek yiyeceğiz şimdi ekmeğimizi. Ma yağ mu sürüyorlar.
Götür götür götür.
Hava çok aşırı soğuk. Akdağ kar yağmış durumda. Şu derenin içindeki aşağı kaç taştan geliyor. Yorulduk, soğuk. Rüzgar neresi bizi götürecek. İkinci domuzumuz aşağıda vuruldu. Bugün iki oldu, bakayım kaç olacak akşama kadar. Bak. Yapıştı, gördün mü? Ata Volkswagen 2. Element Helix dürbün.
Olmadı bir daha.
Taş parçalanacak.
Sağ.
Lütfen bir karış sağ.
Sağ. Ulois.
Şimdi öyle canım.
Ha sen öyle aldın değil mi? He, o tüfek mi bu?
Bak yapıştı, gördün mü?
Abi o da gibi bir
Şaplamayı duydun mu?